İlnur Çevik, Amerika çekip gidince P Y D ne yapacak? Kuzey Suriye'de P K K'nın silah gücüyle bölge yönetimini ele geçiren ve şu anda Amerika'yı arkasına alarak silahlanan P Y D geleceği düşünüyor mu? Amerika bugün var ama yarın kesinlikle yok. Suriye'de bir gün bir çözüm olacak ve ülkede yeni bir sayfa açılacak. O zaman Kuzey Suriye'yi yöneten P Y D bu bölgede tutunabilirse ne yapacak? Bölge insanının finansal ihtiyaçlarını nasıl karşılayacak? Bölgenin ticaret yaparak gelir elde etmesini ve insanların yaşamlarını idame etmeleri için gereken kaynakları nereden bulacak? İşte bunu Kuzey Irak'ta zamanında kendileri gibi aynı durumda olan ve daha sonra Türkiye'den başka hiçbir ülkeni arkasını yaslayamayan Barzani yönetimine bunu sormaları lazım. Bunu şu anda Kuzey Suriye'deki Kürt tacirler, iş adamları görüyorlar ve ilerisi konusunda endişeli olduklarını açıkça söylüyorlar. Şu anda Amerika, P Y D ve askeri kanadı Y P G'ye silah ve teçhizat sağlıyor, hatta buradaki militanlara maaş bile veriyor. Şu ana kadar bunlara yüz otuz milyon dolar verildiği ifade ediliyor. Onlar da Kürt gençlerini DAEŞ'la savaşta feda edecekler. Ama yarın Amerika'nın burada işi bittiği zaman bölge halkı Amerika'nın verdiği silahları ve teçhizatı yiyemeyeceğine göre buraları yönetecek insanların geleceğe düşünmesi ve Türkiye'siz yapamayacaklarını görmeleri lazım. Halkı nasıl doyuracaklar? Bölge ayakta durabilmek için nereden gelir elde edecek? Kiminle ticaret yapabilir? Bu ne demek? Bunun cevabı açık. P Y D yöneticilerinin P K K ile bağlarını koparmaları, Türkiye ile sağlıklı bir ilişkiye girmeleri lazım. Yoksa gelecek onlar için çok karanlık. İlnur Çevik, Yeni Birlik.